Fatma teyze, kendini bir sözcükle tanımlasan, Arap mı dersin, Afrikalı mı dersin, Türk mü dersin kendine?
Ben mi? Ben şimdi kendime Türkmen yörüğü derim. Çünkü niye? Benim babamın babası Türkmen yörüğü. Mesela ben kaç yerde sözüm geldiler, daha önceden de geldiler. Ben hani babamın aslını inkar etmek istemem. Tamam, babaannem Arap ama ben babamın Türkmen yörüğü olduğu için aslımı inkar etmiyorum. Yani şimdi de şu anda da aynı sülalemden bir insan çıksa candan sarılırım.
O zaman şöyle devam edeyim. Afrikalı Türk mü? Arap Türk mü? Zenci Türk mü? Ya da size Egeli Arap mı denmesini istersiniz?
Vallahi ne derlerse benim kabulüm. Arap olduğum için ne derlerse kabul ederim. Hiç yani benim için hiçbir denişiklik yok. Açık olsam da Arap deniyor mesela. Koyu olsam da Arap deniliyor. Afrikalı olsa da yine şimdi Arap deniliyor. Değil mi? Ama şimdi tamam Türklerden durup durdum yerde şimdi Türklerden bir insana şimdi deseler ki Mehmet Arap diye bunu hazmedemem bak işte. Onu hani devi gibi kim bağlarım? Yani istemem söylensin.